Evet, çok güzel.
Ya inanılmaz manzarası. <laughs>
Bilmiyorum.
Koltuğa hapsedilmiş zavallı köpek. <laughs> Ya.
Luna görmesin valla.
Bak bak surata bak.
Hayır. Bir şey yok ki. Tamam mı? Okey miyiz?
Ya çok iyi ya.
Yani gibiyiz, okeyiz. Güzelim. Güzelim.
Ama sen okumadın mektuplarımı tabii.
Güzelim. Günaydın de bakalım ablalara.
Evet.
Günaydın de. Günaydın.
İki çok seviniyorsun. Ama sen hiç sevinmiyorsun.
Ama neden?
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 Çünkü Çok bekleyemem. Söyle hadi söyle. Şimdi söyle.
Her şey
Alors c'était ta nouvelle amante. Ainsi l'homme pour le jeu.
Ma belle-fille. La femme.
Hani Fransızcayı hani sıfır olduğumu söylemek isterim öncelikle. Ama çok güzel konuşmuyor mu? <laughs> Bir gül ile rekabet edebilir misin?
Gördüğünü zannettiğin şey.
Zaten herkes biliyor.
Kim neyi biliyor?
Hakiye, anne biliyorlar. Siz neden o güzel güllere Rosalie diyorsunuz? Biliyorlar.
Ben de bu kadar biliyorum.
Arif abi, Serhat Bey'i gördün mü?
Hasta diyorlardı odasında herhalde.
Tamam.
Ne bekliyorsun?
Makinemi ısıramazsın. Şey ısırıyor ya. Evet.
Siz de Ali'ye
Seni neden Çanakkale'ye götür?
Çikolatalı kuru vişne aldım. Böyle vişnenin iyi bir etkisi varmış işte vücuda. O yüzden hani yulaf bile yemesem bile arada böyle bir iki tane atıyorum ağzıma. Hem de günlük çikolata hani ihtiyacı falan. Neyse ben dedim ki ne kadar pahalı olabilir ki dedim bu çikolataya. <laughs> Sonra kasaya gelince çok pahalı olduğunu fark ettim. Şöyle. Gerçi gramaj olarak şimdi hani o kadar değil. Hani 170 gram. Bence 650 lira pahalı yani. Bilmiyorum, bence çok pahalı. Bilmiyorum. Fakat bu da gramajına göre, bu da pahalı ama gramajına göre daha uygun oluyor ve bence lezzetli bir kakao de. Yani nereden alıyorlarsa güzel alıyorlar. Şey için de hemen küçük bir basın açıklaması. Çok haklı olarak bana atıyorsunuz, anlıyorum. Bayağı hani bu ilk zamanlardan bir nasıl diyeyim Lindt'le bütünleşmem söz konusu. Amerika'da çıktı bu haberler. 2 yılı aşkın oldu ama nedense burada şu anda. Yani bu geçtiğimiz 6 ay çok böyle alevlendi. Bu şeyleri duyduktan sonra ben %85 ve üstü olan, 2 yıldan daha az olabilir, şimdi yanlış şey yapmayayım. Sonra yalancı derler. %85 ve üstü olan şeyleri ben çok almamaya başladım. Ki Amerika ve Avrupa üretimsel olarak farklılaşabiliyor. Çok güven veriyor ama hayır vermiyor. O yüzden ben de işte bu acı biberliyim, tuzluyu, çok daha düşük çikolata oranı olduğu için yemeye devam ediyorum. Ama %85, 90, 99, 95 var mıydı hatırlamıyorum ama 95 hatta %100 olan diyeyim. Onları yemiyorum. İçinde daha çok böyle hani esanslar olan diyeyim. Kakao oranı düşük ürünleri tercih ediyorum hala. Şimdi hala mı Lindt yiyorsunuz diyeceksiniz. Evet, hala yiyorum. Çünkü araştırmada ne bileyim acı biberli çikolatanın içinde o kadar hani ne maddesiyse artık o. Şimdi adını telaffuz edemediğim bir madde. Onun yani o %85 ve üstü çikolatalar için böyle bir şey söylüyor.
Ve bunu böyle her gün her gün hani 5-6 kare ya da bir paket falan yerseniz büyük bir etkisi var. Ama insan bilince otomatik olarak diyor ki yani bunun içinde bu var, yemeyeyim oluyor. Ha, yarın öbür gün bir yerde ikram edilirse bir tane yersem bir şey olacağını düşünüyor muyum? Hayır. O yüzden hani her şeyi nasıl diyeyim? İşte dengeli, makul bir ölçüde hani öyle yemeye çalışıyorum. Bugün neler yapacağız? Bugün normalde bir lansman vardı ama ona gidemeyeceğime karar verdim. Ajansımız bugün bir çekim yapıyor. Bizim işte influencerların böyle fotoğrafları çekilecek. Anladığım kadarıyla da hem biraz content olması hem de biraz işte markalara yapılan sunumlarda kullanılması için. Siyah giyineceğiz. Sade bir makyaj. Ve hatta benim Şeyma'yla da fotoğraflarım olacakmış. Öyle bir duyum aldım. İşte şimdi ona biraz hazırlanırız. Aslında her şeyi dışarıda yaptırmayı düşünüyordum. Sonra dedim ki Aslı boş ver. Her şeyi evde yapabilirsin. Sen dedim güçlü bir kızsın.
Rosalie olsun.
<laughs>
Başka bir isim olsun.
Neden?
Bununla başlıyoruz. Yoğun nem çok önemli arkadaşlar. Bir bulmamız lazım.
Görür görmez hemen size haber verdim.
Buldum. Çekimler için She's the one.
Ne oluyor burada? Bir duvarıma... Evet. Katiyen böyle şey yapmaz. Kim yaptı bunu o zaman?
Palette of Pops.
Baban mı yaptı?
Evet, şimdi bugün ben gibi bir makyaj teknik olarak yapmam lazım diye düşünüyorum. Yeni paketi açmadan bununla idare etmek lazım diye düşündüm. Bu bir özel gün makyajı mıdır? Komse komse diyebiliriz bence. Güzelce kaşlarımı tarayacağım. Hafif bir pembelik, parıltı. Yani kendimle bu makyajı çünkü bayağı özdeşleştiriyorum diyebilirim. Çık çık çık. Sonra böyle çok tatlı bir allık. Aa, minet de olabilir. Ay ne kadar çok elim kanıyor. De olabilir. Minet olsun. Ruj olarak yine çok soft pembe, çok aşırı derecede dikkatleri çekmeyecek bir şey olmalı. Şöyle bir şey aldım geçen gün. Bu yeni bir ürün. Ya ben aldım. En yeniler diye yapıyorum ve bunu gördüm. Bunu sürebilirim biraz. Şimdi yandaki pembeyle devam ediyoruz. Kat, hani kat kat da demeyeyim de hani sıra sıra yapıyorum desem yeridir. En son biraz koyu yapacağım. Şöyle bir tarayalım.
Şöyle iki tane kalemim var. Bugünkü Charlotte Tilbury ile olacak gibi. Hep onu çıkarmışım. Koyu far birazcık kullandığım için bugün fondöteni dedim ki en son süreyim. Maskaradan da biraz bir şeyler düşüyor falan filan. Derken o yüzden. Bu mu? Renk olarak bu. 4.75. Şimdi aydınlatalım. Hemen tanımaya başladın beni. Aferin kız sana. Aferin kız sana. Bir ayarlar bir şeyler yaptım ben. Nasıl da yaptım bilmiyorum. Ama galiba bu sefer becerdim. Normalde hep böyle yüz takip sistemini yapamıyordum. Hep böyle bir dokunmam, bir ayar yapmam gerekiyordu. Ama şu anda beni gördüğü an demek ki doğru bir şey açmışım ki becerdik.
We've been on the run, driving in the sun, looking out for number one. California, here we come.
Çok güzel yer buldum var ya otoparkta. Adam beni almayacaktı içeri. Dedi ki dolu. Ben de dedim ki 3 tane araba çıktı. Bence değil dedim. Here we are. Arabam içeride.
Ups. Çıkıyorum, çıkıyorum. Çok şanslısınız. Çıkıyorum. Hadi bakalım evimize gidelim. Hadi bakalım.
Evet.
Yer varmış.
Var değil mi? Ben dedim zaten.
Bence hiç öyle bakmamıştınız ama buldum.
Ben dedim buradan geçerken.
Hayır.
Bir gün denk geldi.
Bence bana inanmadınız.
Yo, ben inandım. Yeryüzündeki bütün insanlığa inanırım. Bütün bir hatam yok.
Yani ben çok inanmıyorum ama
Hoşça kalın, iyi günler.
İyi günler, çok mersi. Doktor hanım çok tatlıydı. Doktorlara karşı bir şeyim vardı çünkü hani çok travmatik yaralar açmışlardır zihnimde. Anlaşmam iyi. Benim için önemli. Biraz böyle hani CV'lerine baktım, hani ne anlayacaksınız diyeceksiniz de zaten. Ufak şöyle bir bakıp ya dedim ne kadar güzel bakıyor <laughs> deyip bu hanımefendiye gittim. Bakalım, umarım kötü bir şey çıkmazsa. Henüz vaktim olmadığı için şu anda ne kan tahlilimi yaptırabiliyorum ne ultrasonumu çektirebiliyorum. <sighs> Neyse, cumartesi günü halledeceğiz işte diyelim. Tüm düğünlere giderken buradan makyajımı yapıyorum. Bir olayım yok yani. Ama çok güzel pembe. Nasıl olmuş? Nasıl gözüküyor? Burada farklı gözüküyor. Telefondan farklı gözüküyor. Şöyle. Biraz değişik gözüktüğünü kabul ediyorum. Beğendim kendimi şu an. Işıl ışıl bir cilt makyajı yapalım. Bu, birazcık da bu. Gerçi biraz üstlerine mat pudra sürüyorum ama <laughs> çaktırmayın o kısmı. Işıl ışıl bayılıyorum. Şöyle bir şey gördüm. Denemek istiyorum. Lamine oluyormuş. Nasıl? Bir şeyler izlemişim belli. <laughs> Özel gün paleti. Bir tane daha aldım o paletten. Açmıyorum. Çünkü henüz bu daha bitmedi. Olur da bir şey olur ve biterse Charlotte Tilbury deyip ya kızlar bu Palette of Pops'ı bitirelim derse korkumdan gidip ilk defa bir tane far paletinin aynısını aldım. Stokladım. Sıra bunları süreceğim. Çok bir olayım yok yani. Ama çok güzel pembiş ışıl ışıl bir parlaklık olacak. Sakin ol Aslı, sakin ol koç. Sürece güvenin.
Göz kaleminde bu Lancome'un Le Stylo Waterproof kalemini deneyeceğim. Güzel bir mürdüm. Smudge, smudge, smudge. İşte ben de vallahi gördüklerimi yapıyorum kızlar. Çok da bir olayım yok. Şöyle hafif cat ayımsı. Hafif. Yani orada olup olmadığı belli bile olmayan bir cat eye yani. Kullanacağım. Göbeğim benim, göbişko. Hadi bakalım. Böyle bir maskara. Bu tonlardaki makyajın açıkçası bana iyi gittiğini düşünüyorum. Bana katılmayanlar da oluyor ama işte ne yapayım? Ben kendime katılıyorum. Günün sonunda ben benim. <laughs> Bu çok saçma bir yere gidiyor Aslı. Aslı sus. Aslı sus. Sensiz olmaz. Şu 3. Bak. Bak. Görüyor musun? 3. Üçsüzlük. Şöyle çok tatlı. Seni yerim. Pıt pıt. Pıt pıt pıt. Çok az. Çok az. Abartmadan. Abartırım ama abartmadan. Definition. Vay be Aslı, neydi, ne oldun ya? Signature move, Boldly Bare. Hadi bakalım, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ok. Gürkümle gideceğim, gürkümle. Geç kalacağımı bilseydim daha erken çıkardım ya. Neyse. Günaydın. Bugün günlerden 31 Ocak.
Bugün bir kişikom doğuruyor. Ben tekrardan teyze oluyorum arkadaşlar. Deniz'in en favori teyzelerinden biri olarak. En favori teyzesi diyemem kesinlikle ama en favori teyzelerden biri olduğumu bence söyleyebilirim. Büyüyünce daha iyi anlayacaksın. <laughs> Neyse şimdi hastaneye geldim. Erkenden 9'da alacaklar bu kişikoyu. Ama öncesinde son bir böyle herkesin videosunu falan çekmek istiyorum. Daha önce de Gülden'in doğum videosunu da böyle hani doğumu için böyle küçük bir vlog çekmiştim. Orada da böyle sabah <laughs> hani erken saatinde başlamıştık. Hani onların böyle bir düşüncelerini falan filan çekebilmiştim yani girmeden. Sonra onu yapmaya gidiyorum. Bu iki video yani. Doğum vlogu var olacak burada. Bir de bu haftalık vlog. Çık çık çık. Nazar değmesin. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Hadi bakalım.